Ağam Osmaniye'de kosu yerinde oturuyorduk diyor. Ne ettik ne etmedik Tehsin'imi küstürüverdik ağa diyor. Tehsin'im küsünce hanımını da al gitti Kadirli sehrine ağa diyor. Ağam diyor bir ay beş ay derken diyor bir daha duyduk ki diyor acı haber tez yetişir demişler ağam diyor. Tehsin'im hastalanıvermiş diyor. Tehsin'im hastalandı ama diyor ana yüreği bunun burası kele diyor. Yüreğimin bası cas etti diyor. Kalan diyor bizim gücü etsek söyle bir verimin basında yemeyelim daha diyor. Berden öte nice hüllendim ama diyor. Kırbacı elime aldım diyor. Vallahi vururken vururken diyor semerinin kaslarından da tuttum diyor. Araplı Yeköy derken Hemiti'ye vardım ha diyor. Aa Hemiti'ye vardık ki diyor. Eşeğin partacının araları yağar olmuş ha gidemez olduk diyor. Kalan diyor orada çadırı kurduk ha orada bir tiyi dinekledik diyor. Söyle diyor orada sabahladık ama diyor Hemite Köprüsü'nün direğinin debeninde diyor. Sabahına güneşin anlacıyla ha Kadirli sehrine yetiştik ki diyor. Kadirli sehrine vardıydım ha diyor. Neyi göresin diyor. O dağ gibi Tahsin'im sararmış solmuş. Sonbahar yapraklarım olmuş ha diyor. Kalan diyor geline çıkıstım diyor. Bir orospu dedim diyor. Allah'tan korkmadı bu Tehsin'ime hiç mi bir set yedirmedin? Gavur evreğeceğim ettin bunu dedim diyor. Gelin ne dese benim ha diyor. Ee, anama da bak dedi diyor. Vallahi ana yalvardım yakardım bir haftadır bir lokmacık olsun sokmadı dedi diyor. Kalan diyor ben yalvardım yakardım. Yavrum Tehsin'im ne yin ne içen eski eski sevtel olsa yen mi dedim diyor. He ana dedi diyor eski eski sevtel olsa belki yerim dedi diyor. Kalan diyor aa diyor güce esse bindim diyor Kadirli sehrinin halına vardım ki diyor. Ha ha her sevteli söyle söyle zumzuk kum ha diyor. Kalan iyisinden bir kasa sevteli seçtim ha diyor. Güce essen semerinin üstüne koydum da diyor Tehsin'imin önüne getiriverdiydim ha diyor. Tehsin'im yekini verdi diyor. Aa diyor su sevteli senin su sevteli benim dedi diyor. Dedi aa diyor. otuz dokuz sevteli yedi de kırkıncı sevteliye geldi dedi. Vah dedi istifa etti kuluncunun üstüne gitti ha diyor. Gözleri haka dikildi diyor. Tehsin'imin diyor gözleri haka dikildi ama ana ana dedi diyor. Ana ben bu dertten ölmeye ölürüm bu herhalde Atatürk'ün hastalığından ana dedi diyor. Beri benzer hastalığa da sahip çıkmıyor ha diyor. Ben bu dertten ölmeye ölürüm, idamlık mahkumların bile son dileği kabul olur ana dedi diyor. Bari ben ölmeden son gettilik su Kadirli'nin sokaklarını bana bir gezdir ana dedi diyor. Tamam yavrum Tehsin'im dedik ama diyor o kalan diyor geline dedim ki tut kız su orospu su Tehsin'imin kanadından dedim diyor. Bir kanadından o tuttu bir kanadından ben tuttum ha diyor Tehsin'imi diyor. Güce essen semerinin üstüne yerleştirdik. Su sokak senin, su sokak benim gezdiriyorduk ha diyor. Aa diyor meğere diyor Azrail diyor diyor Tekere Halil Efendi'nin pembe konağının arkasında pusu diye ha diyor.
Nice der de diyor eşeğin üstüne narı Tehsin'imin omuzunun basına pençesiyle koydu ha yerde kömec otlarını felettirdi diyor. Aa diyor Tehsin'ime söyle baktık ses soluk kalmamış ha diyor. Kulağımı verdim mefta olmuş ha diyor. Yanımda bizim Necip vardı. Necip, Necip dedim diyor. Bu cenazeye nasıl kaldıracak? Ne kamyon var ne de cip dedik diyor. Ama Tehsin'imde ses soluk kalmamış ama ağam diyor. Şöyle kulağımızı verdik diyor. Mefta olduğunu anladık ama diyor. Birden ıradılar cenaze baş, marşına başladılar ha diyor. He bez karayolu zankada durdu ha diyor. Gökyüzüne baktıydık ha diyor. Helikopterle diyor. Başbakan diyor. Bizzat Cumhuriyet Reisini de almış diyor. Tavziyetlerini bildirmeye geliyor Kadirli şehrine ha diyor. Halk sökün etti ha diyor. Abdal Tahsin'imin öldüğü yere diyor. O anda diyor darabalar çekildi diyor. Kadirli kaymakamı dışarı çıktı diyor. Bu halk nereye gidiyor? Bu kalebelik nedir dedi diyor. Ee, duymadın mı kaymakam bey Abdal Tahsin size ömür vefat etti ha dediler diyor. Öyle deyince Kadirli kaymakamının elinde dolma kalem tarpada betona düştü kırıldı ha diyor. Ağam diyor kalan diyor Tehsin'imin diyor aldılar götürdüler ha tenesinin üstüne koydular ki diyor aa diyor ha ha Tehsin'imin her kolları var çam berdisi mi aa diyor. Göğsündeki kıllar ot tutamı mıydı ha diyor. Hele bir burnu var ha diyor tahra kuvanı mı diyor. Ağam Tehsin'imin boynunun uzunluğuna demeye gerek yok dört zırzırı çıbığı gelirdi ha diyor. Ağam diyor Cenab-ı Allah'ın cennetli kulları böyle olur mu sahara ağam diyor. Tehsinim diyor yundukça da ağrıyor ha diyor. Bir senedir yıkanmamış lolanırmış geri. Demek ki Cenab-ı Allah'ın cennetli kulları böyle olur mu ha diyor. Tehsinim yundukça da ağrıyor diyor. Beri benzer Ezrail'e can vermez dağım diyor. Ezrail bunu puşluna avladı ha diyor. Bunu tabii bir düğünde bir yerde anlattım. İki tane bizim kivrelerden bakıyorlar bana. Yanındakine bir dürttü. Bu bizden mi ha dedi. O da yok lan dedi. Sonra ben merhaba kivralar dediğimde bana aynen şöyle dedi. Aa dedi bayağı da zihin vermiş öğrenmişsin ha dedi. Saygılar sevgiler efendim.